Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesindeki TİGEM arazilerinde bu yıl hasadı devam eden buğdaydan iki yüz bin ton mahsul elde edilmesi bekleniyor. Mercimek ve arpa hasadının sona erdiği Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü Ceylanpınar Tarım İşletmesi'nde bin iki yüz işçi ve iki yüz kırk biçer döverle buğday hasadı devam ediyor. Bu yıl iki yüz bin ton buğday elde etmeyi planladıklarını söyleyen Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü Ceylanpınar Tarım İşletmesi Müdür Yardımcısı Osman Topçu, işletmemizdeki güzlük ekilişlerin hasadına yirmi beş Mayıs'ta mercimekle başlandı. Buğdaydan toplamda iki yüz bin ton mahsul bekliyoruz diye konuştu.
İşletmemizde güzlük ekilişlerin hasadına yirmi beş Mayıs'ta mercimek ile başlanılmıştır. Toplam altı yüz elli sekiz bin sekiz yüz elli dokuz dekar alanda hasat gerçekleştirilecektir. Hasat faaliyetimizde iki yüz kırk biçer döver, yüz otuz bir kamyon, bin iki yüz işçi çalışmaktadır. Arpa, tohumluk fi, kırmızı mercimek hasatlarımız tamamlanmıştır. Sulu şartlarda tohum üretimi için ekilişi yapılan üç yüz yetmiş yedi bin iki yüz altı dekar buğday alanlarında beş Haziran itibariyle hasada başlamış bulunmaktayız. Yaklaşık yirmi yirmi beş günlük bir sürede hasadın bitirilmesi hedeflenmektedir. Buğday ekilişlerinde toplamda iki yüz bin ton mahsul beklenmektedir.